Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iPhone'da fotoğraf gizleme nasıl olur onu göstereceğim. Ben bunu programların yorumlarında çok gördüm. İşte ben fotoğrafımı gizleyeceğim, ne bileyim işte yok nasıl görünmez olacak bunlar falan, bir sürü sorular var. Şimdi onun gizlemenin çok güzel bir yolu var. Şimdi buraya App Store'a geliyorsunuz arkadaşlar ve Invault yazıyorsunuz. Şuraya şunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi 12.000 yorumu var, beğeneni var. Çok iyi bir uygulama yani. Ondan sonra geliyorsunuz, programınızı açıyorsunuz. Açtıktan sonra <clears throat> açılmasını bekliyoruz. Evet, programımız açıldıktan sonra bize bir şifre soruyor. Hemen ben kolayca 1 1 1 1 yapıyorum. Parolayı doğrula deyip tekrar gireceğim. 1 1 1 1 girdim. Şimdi bana burada kurtarma e-postası diyor. İsterseniz yazabilirsiniz şifreyi unuttuğunuzda. Ben atla diyorum. Ben de ilk defa sizde yapacağım. Ben bir kere yüklemiştim. Şimdi tekrar yapacağım. Şimdi gördüğünüz gibi açtığınız zaman zaten en altta artı bir buton var. Buna basıyorsunuz. Ve kamera, fotoğraflar ve albüm ekle diye bir şey var. Fotoğraflara veya kamera, albüm falan soruyorsunuz. Buradan Invault fotoğraflarınıza erişmek istiyor. İzin ver. Yani tamamı basıyorsunuz. Açılmasını bekliyoruz. Ve evet, geldi. Buradan favorilerden evet, yine bir duraklanma oldu. Geçiyorum. İkisini seçtim. Hatta üçünü seçeyim. İstediğiniz kadar seçin. Buradan içe aktar diyorsunuz. Buradan isterseniz yeni albüm oluşturabiliyorsunuz. Hemen oluşturalım. İşte sallayalım şunu. Kaydet diyelim. Ve gördüğünüz gibi oluştu. Buna tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi içe aktarılıyor diyor. Ve buradan ok kısmına tıklıyorsunuz. Şimdi bekliyoruz. 3 öğe silebilsin mi diyor. Galerinizden yani. İzin verme diyoruz ve geçiyor. Şimdi hemen bir bakalım arkadaşlar. Şunu bir kapatalım. Gördüğünüz gibi hemen şifre soruyor. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi parolamızı soracak şimdi. Evet, sordu. Giriyoruz ve gördüğünüz gibi karşımıza çıkıyor. 10 numara bir program arkadaşlar. Mutlaka yapın, deneyin. Beğenirseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarıma da göz atarsanız sevinirim. İyi akşamlar.